Ne yapıyorsun? Bir tane eşek gelmiş. Merhaba Defne, nasılsın?
Şurada.
Öpeyim seni arkadaşım.
Hı.
Sen de öpeyim arkadaşım. Ne yapıyorsun bakayım? İyi misin?
Hı.
Beraber oynayalım mı? Teşekkür ederim. Beni de oynatırsın değil mi?
Evet.
Çok teşekkürler. Nasıl bir oyun oynayalım seninle? Mama ver bana.
Yedi.
Bunları da yiyeyim mi? Bunları da ham yapayım mı?
Ya.
Tamam. Ama bunlar benim arkadaşım ya. Bunları yemem ben. Bana oradan güzel mama ver. Şurada yeşil ot mamalarından topla bakalım bana. Ne yapıyorsun Defneciğim? Ne yapıyorsun? Oyuncaklarını mı topluyorsun? Bana şu havuç mamasını ver. Şu havuç mamasını yiyeyim ben. Şu havuç mamasını.
Hı.
Evet. Ben havuç çok severim. Çok güzelmiş canım.
Hı.
Turuncu havuçları çok severim.
Hı. İki. Evet.
Merhaba Defne arkadaşım. Sen beni tanıyor musun? Sen beni tanıyor musun?
Yes.
İnekim, evet. Nasıl bağırırım ben?
Ne?
Evet. Aynen öyle bağırırım ben.
Mama.
Bana bir tane mama ver şimdi bakalım. Çok dağıttın ortalığı ya. Bana bir tane mama ver bakalım önce, sonra toplarız. Hadi bekliyorum. Yoksa seni ısırmaya gelirim ha. Çabuk bana mama ver. Hadi bakalım çabuk. Bana ot ver, ot. Saman ver. Ot maması ver. Şu yeşil mamayı koy önüme bakayım. Şundan yiyeceğim, şundan, şu yeşil mamadan.
Baba.
Ot, ot galiba şu. Yedim Defneciğim.
Baba.
Ben gidiyorum Defneciğim şimdi.
Git.
Tamam mı? Gideyim mi?
Git.
Gidiyorum, bay bay. Ho ho ho, ben geldim. Ben geldim Defneciğim. Ben kimim, sen beni tanıyor musun?
Arkadaşım.
Aa, merhaba at arkadaşım. Ben köpek. Köpekler nasıl yapıyor biliyor musun? Defneciğim, köpekler nasıl yapıyor biliyor musun? Evet, av yapıyor.
Bir dakika.
Benim çok karnım acıktı Defneciğim.
Yine. Ne? Adana. Bak.
Hı.
Evet.
Ot mu? Ben ot yemem. Et yerim et.
Etme.
Et yerim et.
Et.
Et maması ver bana.
Dedi Bak kedi geldi yine.
Keçi mi geldi yanıma?
Evet.
Merhaba keçi arkadaşım, öpeyim seni. Mua. Mua.
Bak geldi. Bir dakika.
Ha, ne yapıyorsun öyle ya? Sen benim arkadaşım mısın?
Mama yedi.
Sen bana boynuz atar mısın?
Bu da dedi.
Geyik arkadaşım, sen bana boynuz at. Ay ne yapıyorsun? Seviyor musun beni? Ay çok teşekkürler. Ay çok iyi geldi. Ay öpüyorsun bir de. Ay ben de seni öpeyim. Gel bakayım. Ben de seni öpeyim. Öpeyim. Bir de öteki yanağından öpeyim. Şuradan öpeyim.
Bak.
Aa, o ne?
Pi.
Fil değil ya. Deve. Deve ya. <laughs> De, deve deve.
Dedi. Yedi. Dedi.
Deve değil mi? Nasıl deve değil ya?
Yedi. İnek.
İnek değil ya.
Hmm.
Fil değil. İnek de değil. Deve.
Dede.
Deve hayvanı deve. Evet, çöllerde yaşar o. Öpeyim seni. Sen buraya ne yapmaya geldin deve kardeş? Su aramaya mı geldin? Sen çok su içersin. Nasıl içersin suları? Hmm, öyle mi içersin?
Ya.
Oyuncaklarını mı topluyorsun Defneciğim?
O dedi tutmuyor.
Ha, tamam.
Söyledi mama yapıyor.
Mama mı yapıyorsun? Beni de atmayasın yanlışlıkla oyuncakların içine. Ay, at bakayım beni de. Ay, çok tatlısın Defneciğim. Oh, öptüm seni. Ay, sevdin sen de beni. Beni yatağıma yatır artık. Uyuyayım ben. Heh, orada uyuyayım, tamam.
Uyuyor. İki yaptı.
Evet, gözümü kapadım. Uyuyorum şimdi. Arkadaşlarımın yanıma koy beni. Bay bay Defneciğim. Sonra görüşürüz. Bay bay yap.
Ben, ben, evet. Mama gidiyor.
Defneciğim ben gidiyorum.